Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu çok güzel bir balık. Maksimum 4 cm'ye kadar uzayan, masmavi gözleri olan, sarı ağırlıkta renk tonlarına sahip, barışçıl, çok güzel bir balık. Videoya geçmeden, genel bilgileri geçmeden önce beğenmeniz çok önemli ve asıl ricam lütfen o zil butonuna basın. Çünkü ben kendi takip ettiğim kanallardan da bunu yaşıyorum. Bildirim gelmiyor, uyarı gelmiyor, ana sayfanıza düşmüyor. İnsanlar da tek tek aboneliklerini takip etmediği için haberleri olmuyor. Lütfen o zil butonuna basın eğer Akvaryum Rehberi videolarını izlemek istiyorsanız. Hemen başlayalım. Lampeye diye geçiyor. Poropanchax Normani bir killifish türü. Bir diğer adı da Norman's Lampeye Killifish. Buna geleceğiz. Norman'ın Lampeye Killifish'leri. Genel bilgilerini fishkeeper.co.uk isimli siteden, bir İngiliz balık sitesi diyebiliriz. Afrika kökenli bir killifish. pH 6,5-7,5 arası, sıcaklık 22-23, 26-27'ye kadar çıkıyor. Videonun başında belirttiğim gibi maksimum 4 cm'ye kadar uzuyorlar. Barışçıl bir karma akvaryum balığı. Sürü halinde beslenirse çok güzel bir görüntü oluşuyor. Mavi gözleriyle, sarı renkleriyle. Erkekler daha sarı ve yüzgeçleri daha uzun. Kolaylıkla cinsiyet ayrımı yapabiliyorsunuz. Neler istiyor? Sabit su şartları istiyor. İyi filtrelenmiş, nitratı az bir su istiyor. Özellikle yavru büyütmek istiyorsanız az nitrat önemli. Bu da su değişimi ve bitkiyle oluyor. Bitki ve odunlardan oluşan bol saklanma yerli bir akvaryum çok iyi olacak. Doğa ortamlarında da böyle. Yanına önerilen balıklar Jelly Bean Tetra, Ladigesia rolofi diğer adı. Ember Tetra, Pencilfish, kalem balıkları, Pigme Corydoras, bu cüceler. Bir de Bororas diye çok küçük böyle tetralar var. Onu da son dönem Türkiye'ye geldi ithalatta. O da çok güzel bir balık. Yani sözün özü küçük, barışçıl balıklarla uyum içinde yaşayabiliyor. İlk kez 1928 yılında Nijerya'da keşfedilmiş. İngiliz itiyolog Norman'ın adı verilmiş. İtiyoloji, zoolojinin bir alt dalı. Zooloji biliyorsunuz hayvanlarla ilgileniyor. İtiyoloji de balıklarla ilgileniyor. Yani bir alt dalı olarak. İtiyolog da balık bilimci diyebiliriz kısaca. Norman's Lampeye ismi veriliyor bu nedenle. Ağzına sığabilecek canlı yem ve kuru yemlerle besleyebilirsiniz. Üretimi oldukça kolay bir tür denmiş sitede de. Ben de bunu birebir yaşayarak Tecrübe etme şansı buldum. Videonun sonunda buna değineceğim. Bol bitkili az nüfuslu bir akvaryumda yumurtadan çıkan birkaç yavru kendini gösterir ve büyür denmiş. Yani biraz orta büyüklü bir hacim, 30-40 litre diyelim, bol bitkili. Lempaylar var, 6 tane falan, 2 erkek 3 dişi gibi bir oranda. Burada yavrular kendini rahatlıkla kurtarır. Ayrıca üretmek isterseniz, yani odağınız biraz üretmekse, küçük bir akvaryuma bir erkek 3 dişi, bunun yanında Java moss, yüzey bitkileri veya mop koyabilirsiniz. Benim akvaryumda da şu an mop var. Buralara yumurtluyor balıklar gidip yumurtaları toplamak için belirli aralıklarla bu mopu çekebilirsiniz. En pratiği o. Profesyoneller onu yapıyor. Mop dediğimizde ben mesela şöyle yaptım. Diğer videolardan da göreceksiniz, bu gökkuşakları ile ilgili bir video vardı. Onda da detaylı anlatmıştım. Yeşil bir yün var. Hani annelerimizin ördüğü. Onları kesip topluyorsunuz. Öyle bir hani aynı bu mop yerlerin silindiği mop gibi veya gidip ondan da alabilirsiniz. Ama ben öyle bir çözüm üretmiştim. Hala da duruyor. İşime de yarıyor. Belli aralıklarla bu mopu kontrol edip yumurtaları elinizde toplayabilirsiniz. Yumurtalar balığın boyuna göre oldukça büyük. Balık gerçekten hani ufak bir tür ama yumurtası rahatlıkla toplanabiliyor. Genel anlamda zaten yumurtalar kili yumurtaları denmiş. 12-14 gün aralığındadır. Su şartlarına göre 12-14 günde yumurtalar çıkar. 6 ayda da erişkin boyutlara ulaşabiliyorlar. Bu da oldukça iyi bir süre. Çok uzun ömürlü değiller bildiğim kadarıyla. Tam ne kadar yaşadıklarını bilmiyorum ama Fishkeeper'da söylenenler bunlar. Yine karıştırırken siteleri aquaticarts.com diye bir sitede bu tür için 4 tane hoşumuza giden özellikler demişler. What we like about this fish diye. Birinci madde yeni başlayanlar için uygun dayanıklı bir tür denmiş. İkinci madde akvaryumda üretimi kolay denmiş. Üçüncü madde barışçıl bir tür denmiş. Dördüncü maddede yetişkin cüce karideslerle beslenmeye uygun denmiş. Yani kiraz karides, Bloody Mary karides gibi akvaryumlarımızda baktığımız ve yanına lepistes falan koymanın uygun olmadığı balıkları veya tetra koymanın uygun olmadığı balıklar, canlılar biliyorsunuz. Karidesler lempaylarla bakılabiliyor denmiş sitede. Ama yetişkin dediği için karidesleri yavruları hüpleteceği anlamında buradan çıkarabiliriz. Yani karides bakılır ama karides üretmeniz biraz zor. Ya da kendini kurtaran yavru karides sayısı çok az olacaktır. Öyle söyleyeyim. Gelelim benim tecrübelerime. Ben bu türü 6 tane aldım galiba. Çok uygun bir fiyata bulmuştum Ankara'da bir yerde. Biraz küçük aldım. Büyüdüler ve yüzey bitkilerinin olduğu bir akvaryumdalardı. Sonra o yüzey bitkilerini başka bir akvaryuma aldığımda yumurta da taşıdım ve bir yavrum büyüdü orada. Bir lampeye büyümüş durumda. Şimdi de bir mop attım. Oradan da yumurta toplamaya başladım. Bugün hatta 3 tane yumurta aldım.
Şimdi gelelim benim akvaryumumda hangi şartlarda yaşıyorlar. Bir tane pipo filtre var. Benim küp akvaryum bildiğiniz gibi. Yanında Werneri'ler var. Furcata var galiba. Yani cüce rainbow'lar var ve pencilfish, bu kalemfish, bleheri. Onu da 3 yeni balık videosunda izlemişsinizdir. Başka ne var? Ha, bir de beta rubralarım var. Beta rubra çifti ve onların yavruları var. Bunun dışında cüce vatozlar var. Bitki olarak da Crinum var iki tane. Bolbitis var. Arada bir nayas giriyor. Arada bir yüzey bitkileri giriyor. Böyle aslında barışçıl balık türleri var. Burada tabii yavrular çıkıyordur ya da yumurta halinde yeniyordur. İkisinden biri. Dediğim gibi yavru almak istiyorsanız yoğun bitki veya az nüfus gibi şartlar var. Burada yavru büyümez bu akvaryumda ama karides akvaryumuna dediğim gibi başka bir akvaryuma aldığımda karidesler yavruya da yumurtaya da dokunmuyor. O yüzden hemen çıkmış orada, yavru da büyüdü. Orada başka balıklar da büyüyor bu arada. Bir tane daha küçük yavru var. Onun ne yavrusu olduğunu bilmiyorum. O da sürpriz olacak. Evet, Lampeye ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi o zil butonuna basarsanız videolardan anında haberdar olursunuz ve bu garip YouTube algoritmasının da önüne geçmiş oluruz. Bu genelde yaşanan bir sıkıntı. Akvaryum rehberinden bağımsız söylüyorum. Hoşunuza giden kanallar varsa ve uzun süredir video niye gelmiyor diye baktığınızda adam aslında video yapıyormuş ama uyarı gelmiyor ve ana sayfanıza düşmüyor. Bu konuda kafa şişirdim biliyorum ama kendim de önlem aldığım, kendi takip ettiğim kanallarda da zil butonuna basıyorum artık. Sizden de kanal ve içerik sizin için önemliyse böyle yapmanızı öneririm. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çok güzel bir tür, çok keyifli bir tür. Siz de alıp tecrübe edebilirsiniz. Biraz daha fazla üretmek niyetindeyim. Kendime öyle bir hedef koydum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.